Oha! Ekrana bakın. Okan Sarıoğlu diye arat. Merhaba arkadaşlar, ben Okan ve bugün sizlerle beraber gece üçte Google'da kendimi aratacağım. Evet arkadaşlar, şu anda saat gece üç, bakın. Gördüğünüz gibi şu anda saat gece üç ve bugün benden çok istediğiniz Google'da kendimi aratacağım. Bildiğiniz Google'a gireceğim gece üçte ve kendi ismimi aratacağım. Benimle ilgili bir şeyler araştıracağım Google'da. Bakalım gece üçte kendimi Google'ladığımda ne olacak, cidden ben de çok merak ediyorum. Bunu benden gerçekten çok istiyorsunuz. Bugün sizler için bunu yapacağım. Umarım şeytan ikizimle karşılaşmayız arkadaşlar. Aşağıdan mutlaka videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Her izleyen mutlaka haftadan böyle videoyu beğensin, yorum yapsın. Sizlerden bu videoya çok güzel like, yorum patlaması bekliyorum. Bu videoyu patlatalım Okan Sarıoğlu ailesi. Kanalıma yeni olsa da mutlaka abone olup bildirimleri açın. Her izleyen mutlaka abone olsun, bildirimleri de açsın. Instagram'dan da mutlaka takip etmeyi unutmayın. Mesajlarınıza elimden gelince cevap vermeye çalışıyorum. Aktif bir şekilde kullanıyorum. Mutlaka Instagram'a bekliyorum hepinizi. Her neyse, şimdi videomuza geçelim. Arkadaşlar bu arada Google Asistan'ı zaten hepiniz biliyorsunuzdur. Şöyle göstereyim. Eğer isterseniz kendimi gece üçte Google Asistan'a da sorabilirim. Bunu istiyor musunuz? Yorumlara mutlaka yazın. Gece üçte Google Asistan videosu gelsin mi? Mutlaka yorumlara yazın. Şimdi Google'a geçelim arkadaşlar. Şimdi buraya hemen Google'ı açalım arkadaşlar. Evet, şu anda Google karşımda abi. Şimdi gece üç şu anda zaten. Şimdi Google'da kendimi aratacağım. Bakalım ne olacak, cidden ben de çok merak ediyorum. Şeytan ikizimden korkuyorum arkadaşlar. Umarım öyle bir şeyler olmaz. Evet, şimdi Google'a yazıyorum Okan. Okan yazınca niye çıkmadım ben ya? Okan Sarıoğlu. Evet, benimle ilgili neler aratılmış? Şu an bunlar çıktı. Okan Sarıoğlu videoları. Okan Sarıoğlu Tom. Okan Sarıoğlu kimdir? Okan Sarıoğlu iki. Biliyorsunuz benim bir ikinci kanalım var. Zaten e, açıklamada linki var. İsterseniz abone olabilirsiniz. Okan Sarıoğlu Ayna Dünyası. Okan Sarıoğlu'nun telefon numarası. Abi onu aratınca umarım telefon numaram çıkmıyordur. Yok, aklıma bir şey gelmiyor. Bir ses geldi gibi oldu. Neyse. Okan Sarıoğlu'nun videoları. Okan Sarıoğlu gece üç videoları. Okan Sarıoğlu Chucky. Okan Sarıoğlu altı yüz altmış altı. Hmm. Okan Sarıoğlu videolarına bir basalım bakalım. En çok Okan Sarıoğlu videoları aranmış. Tıklayalım. Normal bir şekilde YouTube kanalım çıktı arkadaşlar. Altta da videolarım falan çıktı. İnelim böyle. Tamamen videolarım ve YouTube kanalım çıktı. Şöyle bir YouTube kanalıma girelim. Enteresan bir şey olacak mı? Bu arada fark etmediğim şeyler olursa mutlaka yorumlara yazın.
Normal YouTube kanalım. Geri gelelim. Şimdi tekrardan Google'a bir dönelim. Tekrar Okan Sarıoğlu. Sadece Okan Sarıoğlu aratalım. Direkt Okan Sarıoğlu. YouTube kanalım çıktı yine. Videolarım. Okan Sarıoğlu ile ilgili aramalar. Okan Sarıoğlu öldü mü? Arkadaşlar niye böyle aratıyorsunuz? Benim öldüğümü ne zaman gördünüz? Başıma o kadar şey geldi, ben ölmedim. Ben ölmem arkadaşlar, rahat olun. Okan Sarıoğlu öldü mü ne ya? <laughs> Şimdi burada da bir aramalar var bu arada. Okan Sarıoğlu gece üç, Okan Sarıoğlu telefon numarası. Abi bak buna basmak istemiyorum. Umarım telefon numaram yoktur internette. Okan Sarıoğlu'nun videoları, Okan Sarıoğlu Sonic Exe, Okan Sarıoğlu Charlie, Okan Sarıoğlu yeni videoları vesaire vesaire. Yukarı gelelim. Görsellere bakalım bir. Görseller. Çıplak fotoğrafım çıktı sandım. <laughs> Evet, benim fotoğraflarım çıkıyor arkadaşlar. Görüyorsunuz. Arada benimle alakası olmayan şeyler de çıkıyor tabii ki de. Hmm. Bu ne abi? Bu gece üç ile alakası yoktur umarım. Burada çünkü zombi bir halim var. Çok korkunç duruyor arkadaşlar. Bakın şu fotoğrafın korkunç hali. Cidden çok ürpertici duruyor. Buradaki aramalarda ne var? Okan Sarıoğlu, Tom Holland diye bir arama var. Bu Tom Holland'a benzetiyorlar beni arkadaşlar. Bakın beni bu adama benzetiyorlar. Bilmiyorum benziyor muyum? Sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazabilirsiniz ama yani biraz benziyorum açıkçası ama. Şimdi geri gelelim Google'a. Okan Sarıoğlu. Hmm. Okan Sarıoğlu kimdir diye bir şey var burada. Okan Sarıoğlu kimdir diyelim. İnelim. Burada benim çok eskiden açtığım bir e, site çıktı. Bu siteyi ben <laughs> açmıştım. Orada kendimle alakalı şeyler yazmıştım. İnelim. Fotoğraflarım. Bir ses duyar gibi oldum da neyse. Oo, Okan Sarıoğlu biyografya diye bir site çıktı. Tıklayalım. Vay arkadaşlar, bir tane site benimle ilgili e, böyle hayatımı falan yazmışlar. Vay be. Güzel arkadaşlar. İnternetten böyle araştırabiliyorsunuz demek ki Okan Sarıoğlu kimdir diye. İnelim. İkinci sayfaya bakalım. Burada da az önceki gibi siteler çıkıyor. Okan Sarıoğlu kimdir, nereli, kaç yaşında, YouTube kariyeri. Güzel, güzel. Güzel arkadaşlar. Hoşuma gidiyor böyle şeyler. Sizler de zaten araştırırsanız benimle ilgili böyle detaylı bilgiler öğrenebilirsiniz demek ki. Şimdi tekrardan Okan Sarıoğlu yazalım. Hmm, hangini aratalım? Abi şu Okan Sarıoğlu'nun telefon numarası ne ya? Umarım telefon numaram yoktur. Tıkladım.
Okan Sarıoğlu, bu benim telefon numaram mı? Yok. Tamam arkadaşlar, bir tane doktorun numarasıymış. Ben değilim yani, sakın bunu aramayın, ben değilim. Başka neler çıktı? Telefon numarama dair bir şey çıkmıyor arkadaşlar. Aratalım. Diğer sayfalara da bakıyoruz. Telefon numarama dair bir şey yok. Hatta şöyle de aratalım. Bak, Okan Sarıoğlu telefon numarası. Bak yine bir numara çıktı ama bu, bu ben değilim hiçbir şekilde söyleyeyim. Onun dışında TikTok hesabım çıktı. TikTok hesabım. Girelim. Evet, bu da benim TikTok hesabım arkadaşlar. Zaten onay rozetim var. Ee, oradan takip edebilirsiniz beni. Geri gelelim. Onun dışında yine biyografi siteleri falan çıkıyor. Şimdi tekrardan Google'a döndük. Hmm, ne aratabiliriz başka? Şöyle Okan Sarıoğlu. Ne var başka? Okan Sarıoğlu Ayna Dünyası. Bunu niye burada arattınız ki? YouTube'da aratsaydınız direkt. Okan Sarıoğlu Chucky var. Okan Sarıoğlu altı yüz altmış altı var. Okan Sarıoğlu gece üç videoları tıklayalım. E yine videolarım çıkıyor. Abi bunun dışında hiçbir şey aratmıyor musunuz? Başka da bir şey çıkmıyor. Biraz daha bakıyorum ama bir şey yok yani. Diğer sayfalara bakalım. Hmm. Yani. Ve Instagram hesabım çıktı. Bayağı arka sayfalarda çıktı ama Instagram hesabım da çıktı arkadaşlar. Bu Instagram hesabımı da mutlaka takip edin arkadaşlar. Zaten açıklamada diğer sosyal medya hesaplarım oluyor. Takip edebilirsiniz oralardan. Bu şekilde. Geri dönelim bakalım. Abi onun dışında bir şey çıkmıyor. Gereksiz gereksiz benimle alakalı olmayan şeyler çıkıyor. Hmm. Google'a geri döndüm. Başka ne aratabiliriz düşünüyorum. Arkadaşlar Okan Sarıoğlu diye son kez bir daha aratayım ama bir şey bulamıyorum yani arkadaşlar. Yok. Benim videolarım çıkıyor normal bir şekilde. Burada videolar, görseller, haberlere bir tıklayalım. Burada da benimle alakalı bir şey yok. Evet, demek ki Google'da o kadar çok aratılmıyormuşum. Yani Okan Sarıoğlu kimdir, Okan Sarıoğlu telefon numarası gibi şeyler aratılıyormuş. Tabii telefon numaramı bulamıyorsunuz o şekilde ama benim kim olduğum hakkında bilgiler edinebiliyorsunuz. Onu görmüş olduk arkadaşlar. Onun dışında bir şey yani olmadı. Oha! Ekrana bakın. Ekrana bir şey oluyor. Oha! Ne oluyor abi?
Arkadaşlar bak gitti. Az önce ekrana değişik değişik şeyler oldu arkadaşlar. Abi çok garip şeyler oldu ekrana. Neden böyle oldu anlamadım abi. Okan Sarıoğlu diye arat. Oha! Lan ne oluyor? Arkadaşlar. Kamerada bildiğiniz kendimi gördüm az önce ben arkada. Arkadaşlar şeytan ikizimi gördüm. Elinde de bıçak vardı abi. Şok oldum resmen. Buralara biraz bakacağım. Yok oldu. Kamerayı tam elime aldım. Birden yok oldu ama umarım siz de görmüşsünüzdür. Nereye gitti birden? Salona bakayım mı? Bir dakika dur, dışarı bakayım. Kimse var mı? Kimse var mı? Kimse yok gibi duruyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gece üçte Google'da kendimi arattım ve gördünüz. Önce ekrana bir şeyler oldu, sonra da şeytan ikizimi gördüm. Ama sonra birden yok oldu arkadaşlar, anlamadım. Ama bildiğiniz şeytan ikizim evime geldi. Şu an ne yapacağım gerçekten hiç bilmiyorum. Hala buralarda olabilir ama gerçekten çok korkuyorum şu an. Sizler ne düşünüyorsunuz mutlaka yorumlara yazın. Videomuz sonuna gelin. Umarım diyor şey, aşağıdan mutlaka videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hmm, sana daha fazla bir şey yok. Kendinize bakın. Görüşürüz.